Bu lidagin de kilosuna 165. Bak 170'i geldi oradan. 175'i yanımda. Yaz bir tane 175 yanımıza.
Al abi.
3,5 175. 3,5 175.
Bu kefal da 2 kilo, içinde 2 tane de lidakisi var. Buraya da olduğu gibi söyleyeceğim bu kasaya arkadaşlar. O kasaya da öyle olduğu gibi 250 lirası var. Var mı 250'den fazlası? Yaz Nevzat.
Ver abi. Nevzat abi
250 Nevzat.
Nevzatmış al abi.
Değil mi?
Sana yaz ver abi. Al abi. Al abi.
Sana yazdım ben abi.
Al abi. Uzatma al abi. Al abi.
Sana yazdım abi. Bu lidakin de irili ufaklı karışık arkadaşlar. O lidakin de kilosuna 150.
250 Nevzat.
150'den fazla eren var mı arkadaşlar? Yaz oraya bir 150.
Bu 150 kimin abi?
Geliyor bak abin yakışıklı, gözlüklü, şapkalı.
3 kilo bu abi.
Her şeyi mevcut.
3 kilo 150.
Her şeyden iki tane satıyoruz. Sonra başa döneceğiz.
250 Nevzat yazdın mı?
Bekle bir saniye arkada bir karışıklık çözülsün. Kağıdı düşmesin Kemal. Var mı bir karışıklık abi? Yok. Gel bakalım. Bu mavragili meksinarlı balığın da kilosuna 110. 110'dan fazla eren var mı? Kimse uyanmamış. Yaz abi 110.
4,5 4,5 110.
Yaz abi 4
Gel.
4,5 110.
Bu sarpaların da iri sarpanın da kilosuna 120. Gel abi. Bu lidakin de kilosuna 160. Var mı 160'tan fazlası? Yaz abim onda 160 lira.
4 kilo 160.
Gel abi al balığı abi. 4 kilo 160.
4 kilo 160.
Bu lidakin de kilosuna 160. Gel.
Yaz. Dur dur abi bir saniye. Al abi.
3 kilo 160.
Al abi.
Şöyle öne geç. Yaklaş bak şimdi bak.
Bu kafalı lidakin de kilosuna 180. Gel abiciğim. Bu lidakin de kilosuna 160. Var mı 160'tan fazlası? Yaz bir tane.
3 kilo 160.
Ekşi yaz ona.
Ekşi ekşi. Ver onu abi şuraya. Şuraya koy abi.
3 kilo 160 ekşi yaz.
Bir dakika.
3 kilo 160 ekşi yaz.
Evet ekşi. Ekşi devamı gelecek. Oy maşallah. Abi bak böyle bir geriye çekelim arkadaş.
Geri abi geri geri geri. Abi az açalım böyle az açalım az açalım.
Şöyle bir açalım. Arkadakilere de saygısızlık olmasın. Bir göreyim ben o balığı da bir. Bu balığın da bu kafalı balığın da kilosuna 200. Gel abiciğim. Var mı 200'den fazlası? Yaz oraya bir 200.
Ver abi 200 bu.
3 kilo 200 peşin.
3 kilo 200.
Kilosu babacığım, kilosu.
Anne elinde tutma onu, çantana koy. Yorulacaksın. He, yorulmaz mısın? <laughs> Ah yaşa be. Bu kabalı illakinde kilosuna 180. Hanımefendi de var mı 180'den fazlası? Onu da hanımefendiye yazdım.
Ver abi. Gel abla.
3 kilo 180. 3 kilo 180.
180. Bakayım bir.
Bak böyle abiler açılmazsanız hiçbirimiz göremeyiz.
Az açalım abi, az açalım.
Bu kemallı sarpalı içinde bir tane de granyozu var arkadaşlar.
İsa oradan ver.
Onun da kilosuna 110. Var mı? 115'i yanımda. 120'si, 25'i, 30'u, 35'i, 40'ı, 140'tan 145'i arkada.
Şunlardan biri bize uyar mı?
Beraber misiniz?
Herkese birer tane olsa yeter diye düşünüyorum ben.
İyi. Yaz arkadaşıma 145 lira
Gel abi
3 kilo var, 3 kilo var.
arkadaki kardeşime.
145 lira. Kaç lira?
3'er kilo ayırmışlar.
4 kilo 145.
4, 8.
Bu topanlı mavrakili balığın da kilosuna 110. Gel abi şimdi koy gel. O lidakinin de kilosuna 170. Var mı 170'ten fazlası? Yaz ekşi.
4 kilo 170 ekşi.
Bartu.
Bakalım arkada balığım burada arkada gel.
Gel, gel yanıma.
Fatih. O lidakinin de kilosuna 170 lirası var. Orada 175, 180'i geldi babadan. Yaz onu da babaya bir 180 lira.
3 kilo 180.
Ver baba şuraya koyalım.
3 kilo 180.
4, 4, 4, 8 tane var.
Bu kasaya olduğu gibi söylüyorum arkadaşlar. Sarpası, kefali, biraz da tirsisi var içinde.
Olmadı 2 tane de önden aldık.
Bu kasa böyle olduğu gibi 350.
Olur mu öyle şey?
Gel.
Sen zevke mi geldin?
Sen bak ilk önce yap diğer hesabı, ondan sonra kalanı
Yaz ekşi.
Olduğu gibi 350 ekşi.
Yazdın mı Muhittin abi? O tabanların kilosuna 120. Gel. O lidakin de kilosuna 170. Gel. O tabanların da kilosuna 120. O kabalı balıkların da kilosuna 170. Ekşi yaz. Kaç?
3 kilo 170 ekşi.
O kabalı balıkların da kilosunun 170 lirası var. Var mı 170 tam? 175'i 180'i arkada. 185'i yanımda. Yaz bir 185 lira.
4 kilo 185. 4 kilo 185.
Geldi balığı. Geldi abi. Taceddin abicim geldi.
Abiler biz buradan hiçbir şey göremiyoruz.
Bu kabalı balıkların kilosunun da 170 lirası var. 75'i, 80'i, 85'i geldi. Var mı 185'ten fazla? 190 ekşi. Yaz bakalım bir tane de 190 ekşi.
3 kilo 190.
Allah balığı görmemişiz. Kabalı kabalı.
3 kilo 190.
O kabalı lidakinde kilosunun 180 lirası var. 185'i, 190'ı, 195'i. Yaz abime bir 195.
2 kilo 195 peşin. 2 kilo 195.
2 çarpı 195. Ekşinin 5. kalemi oldu değil mi? Tamam. Oy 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 oy. O levreklerin de kilosuna 300. Gel. Var mı 300'den fazlası? Yaz oraya bir 300.
3 kilo 300.
Ver. 3 çarpı 300.
Gel sana bakalım. Al buradan.
O levreklerin de kilosuna 300. Gel. Gel abi.
Dur.
Yaz bir tane daha.
3 çarpı 300.
Abi şey doldu.
Vereyim mi? Bu da 300. Bu da 900 lira. Bu da baba. Gel. O toparların da kilosunun 100 lirası var. Var mı? 105'i yanımda. 120'si geldi. 125'i. 130'u. 135'i. 140'ı. 145'i. 150'si. Var mı 150'den fazlası? Yaz bir tane Halim abi 150.
4,5 150.
Al sevgili abim balığını.
4,5 150.
O kabalı balıkların da kilosunun 170 lirası var arkadaşlar. Var mı 170'ten fazlası? Orada 170'i, 75'i yanımda. 80'i geldi. 85'i yanımda. Yaz bir tane 185 lira.
5 kilo 185. 5 kilo 185.
5 çarpı 185 sonu.
Her şey ondan iki tane. İki tane satmadım. Sonra bir tane başa dön.
Oy oy oy. O kabalı balıkların da kilosunun 170 lirası var arkadaşlar. Var mı 170'ten fazlası? Yaz bir tane daha ekşi.
3,5 170 ekşi. 3,5 170 ekşi.
O kabalı balıkların da kilosunun 170 lirası var. Yaz ekşi.
3,5 170.
Yaz ona. Oranın 160 lirası var arkadaşlar. Var mı 160'tan fazlası? Yaz ekşi. Düzelt onu.
3,5 160 ekşi.
3,5 çarpı 160.
Evet.
Bu granyozların da kilosuna 120. Gel.
Başa geçiyoruz.
Oradan çıkmayan balıkları bir gel. Çıkmayanlardan bir gel.
Çıkmıyor. Sondan başlıyorum o zaman.
Gel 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 gel. Bu kefalların da oraya da olduğu gibi söyleyeceğim arkadaşlar. O kasa öyle olduğu gibi 300. Var mı 300'den fazlası? Yaz bir 300.
Olduğu gibi 300.
Gelen olduğu gibi 300.
Geliyorum sondan.
Bu lidakinde kilosunun 160 lirası var arkadaşlar. Var mı 160'tan? 160. Yaz oraya hadi bir 160.
Yaz.
Şu yanlardan geliyor bak.
Al canım.
2 kilo 160.
O levreklerin kilosuna 300.
2 kilo 160.
Abim de yaz. Al
3 kilo.
Geleyim mi levrekleri?
Gel yenge tamam.
Gel. O levreklerin de kilosuna 300. Gel. Değişiğini gel, değişiğini gel.
Tamam koy bunu abi oraya. Buradan gelelim.
O levrenin de kilosuna 300. Gel. Gel bakalım. İçinde bir tane de istavridi var. Bu yakışıklı melekobu da varmış, granyozu da. Karma karışık. O balığın da kilosuna 150. Gel. Orada 150'si var mı 150'den fazla? Ver abi balığı.
2,5 kilo 150.
O tabanların da kilosunun 110 lirası var. 115'i geldi. Var mı 115'ten fazlası? 120'si yanımda. 125'i karşımda. Yaz oraya bir 125.
5-3 kilo. Bu ver abi bir saniye abi. Kaç kilo abi?
3,5 çarpı 125 gele. Bekle abi, bekle. Bekle, tansiyon çıktı zaten benim.
Abi buradan bu tarafa geçer misin? Bu tarafa geçin abi. Bu taraf boş.
Abi. Topan 125.
3,5 125. 3,5 125.
Var mı abim sorun? Gel abi. O kasayı satıyor. Kemal ne oldu? İşi mi bıraktın? Nevzat abiye mi devrettin?
Evet.
O kasayı olduğu gibi söylüyorum arkadaşlar. Kefalı, sarpası ve karagözü. Bir tane de istavriti var galiba. Gopez mi istavrit mi bilemedim.
Kopes.
O kasaya da öyle olduğu gibi 110.
Yaz ya.
Var mı 110'dan fazlası? Burada 115'i, 120'si karşımda. Yaz ona bir Nevzat yaz.
Başa gelelim baba.
120 lira Nevzat.
O kefalları bir gel. Kefalları altındaki kefalları bir gel.
Evet.
Gel o kefalları. O topanların kilosunun 110 lirası var. Var mı 110'dan fazlası? Yaz ekşi.
10 kilo 110 ekşi.
Çıkar o topanda.
10 kilo 110 ekşi.
O topanın da hop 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 bırak balığı. Bırak satıyoruz. Bırak balığı satıyoruz. O balığın da, o topanların da kilosunun 115 lirası var. Var mı 115'ten fazlası? Yaz ekşi. Gel o kefalları.
10 kilo, 10 kilo 115 ekşi.
O kefalların da kilosunun 100 lirası var. Var mı 100'den fazlası? Yaz ekşi.
Al baba al.
Yaz Nevzat'a yaz ya. Ne bakıyorsun?
Al yaz Nevzat'ı.
Ver abi koyalım.
4 kilo 110.
Ali Cengiz mi yapıyorsun?
4 kilo 110 Nevzat.
Şu kefalı da çıkar bakayım şu kefalı. Şu kefalı da bir çıkar. O kefalın da kilosunun 100 lirası var. Var mı 100'den fazla? 105'i geldi buradan.
110 yaz.
110'u, 115'i. Var mı 120'si? Yaz bakalım Nevzat.
Ver abi bir saniye abi, bir saniye abi.
3,5 120 Nevzat.
Balığı böyle bir yay. Arzu ettiklerini söyleyin arkadaşlar.
Şunu da yaz abi.
3,5 120 Nevzat.
Sarpa ediyorlar.
Tamam, sıkıntı yok. Baba vereceğim. Şu levren birini getirir misin bana? O levren de kilosunun 300 lirası var. Var mı 300'den fazlası? Yaz bu abime.
Ver abi.
3 kilo 300.
Çözeceğiz baba, çözeceğiz. Satacağım abi. O levren de kilosuna 300. Gel abim, koy gel. Ver abi o levreğe de. O levreğe de ver.
3 kilo 300.
Bu lidaki'nin de kilosunun 165 lirası var. Var mı 165'ten fazlası? Burada 165'i. 170'i geldi. Yaz bir ekşi. Al baba.
4 kilo 170 ekşi.
Al granyoz var burada bak, granyoz.
4 çarpı 170 ekşi. Bu lidaki'nin de kilosuna 160. Gel. O lidaki'nin de kilosuna 160. Gel. O sarpaların da kilosunun 110 lirası her yerde. 115'i geldi. 120'si, 125'i arkada.
130.
130'u. Var mı 130'dan fazlası? Yaz ekşi.
4,5 130 ekşi.
Gel Olidaki. Olidaki'nin de kilosunun 160 lirası var. Var mı 160'dan fazlası? Yaz onu da yanıma.
3 kilo 160 gelen. 3 kilo 160 gelen.
Muhittin abi bu 3 çarpı 160. Gel. Şu kabalı balıkları satıyorum arkadaşlar. Onun da kilosunun 160 lirası var. 165'i geldi. 170'i var mı 170'ten fazlası? Bu da abimde.
Kaç kilo bu baba?
3 kilo 170 gelen. 3 kilo 170.
Granyozlar geldi abi.
O granyozların kilosunun 110 lirası var. Var mı 110'dan fazlası? Yaz onu da bir şey. Nevzat.
7,5 110 Nevzat.
Olidaki'nin de kilosuna 160. Arzu ettiklerini söyleyin, yardımcı olun arkadaşlar. 160 lira.
Bunlar 160 lira. Hangini beğenirsen. 3,5 160. 3,5 160. 160 lira abi bunlar. Evet, 4 kilo var bunda, 6,5 kilo var bunda.
Bundan mı istiyorsun? Tamam, bunlar kabalı güzel.
Balık kimin?
Erkan yazıyorsun. Bir kilo mu istiyorsun Ayhan? Sağ ol canım kardeşim. İyi bak kendine. Bir kilo geldi bu. Yaz buraya bir 180. Abi bu balığı poşetler misiniz rica etsem. Bizim balıkçı arkadaşlardan kimse yok. Geçiniz biriniz buraya. Geçin karşımıza. Abi hangi balıktan istediğini söyle, yardımcı olacağım. Hangisini sen? Bankalar değişik. Bundan mı istiyorsun?
Muhittin abi. Torba sayısını sayalım öyle.
Bir saniye Cem abiciğim. 180 abi.
Bu da Erkan.
Bu da 180. Bu da Erkan. Al bunu da poşet. Getir poşeti. Evet. Topan mı istiyorsun abi? Ne kadar olsun? Şunu istiyorsun sanırım. Şunu. Kaç tane dedin? 3 tane yetiyor. Buraya da böyle bir 200 yazın.
Kadir mi o?
Kadir. Kadir'di değil mi? Doğru. Buyur anneciğim.
6 tane olsun 200 lira falan.
6 tane.
Aha.
Balık kimin?
200'ü geçmesin.
Ali Yavuz. Ali Yavuz. Buraya da bir 200 yaz. Aç ulan aç. Tamam. Nerede anne? Heh, bu annenin balığı. Bırak bu anneciğim.
Nevzat abi ama Coca-Cola şimdi cumartesi bugün ya.
Hanginden?
Abi bunun mazot parası kurtarmayacak bugün ya.
Olabilir.
Bundan mı?
Vallahi
Allah Allah.
Büyüklerinden.
kurtarmayacak abi.
Ne kadar cumartesi günü başına geldi.
Şu olabilir. Şu da güzel görünüyor.
Yarın pazar.
Şunu.
3 tane alsam yeter herhalde.
Yetti mi böyle?
Ha.
Gorzi Bey, o ne yazıyor onda? Gorzi yazıyor.
Gorzi.
Buraya da bir 200 yaz.
Nevzat abi, o dili nasıl yapacağım ben de bakayım.
Dili kafasını al abi ki.
Onu hallederim. Videosunu izlesem yaparım.
Şuradan bak, şuradan böyle kestiğin zaman
Ha, sıyıracağım
Bak şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
buradan
derisini.
Sen temizlemeyi biliyor musun onu?
kaldırdın mı geriye.
Her şeyi ben yapıyorum zaten.
Tamam, süper. Orada sıkıntı yok.
Ya bilmiyorum da öğrenirim yani.
Şimdi bu çok taze olduğu için şimdi tavana sıcak yağ koyacaksın ya.
Hı hı. Hı hı.
Bir kuyruğundan tut böyle bandır.
Hı hı.
Ondan sonra geriye çevir. Yoksa böyle tak diye kıvrılır, balığı pişiremezsin.
Bütün olarak ters düz. Ha.
Bu yap canım, yap.
Fileto yapmayayım yani.
Pilota yok ya.
Pişir. Yani şeyini çıkart, derilerini.
Tamam, derisi
Çıkarttın ama tavaya koyarken dil balığını böyle koydun ya.
Balık da burada abi.
Koydun, hemen geriye çevir.
anladım.
Anladın mı? Böyle 1, 2, 3, 4 tersine çevir, yoksa böyle büzüşür, çok taze olduğu için kasar kendini.
Büzüşüyor hemen
Balığı pişiremezsin yoksa benim dediğimi yapmazsın.
Ya Allah göstermişse bir tane temiz nasıl temizleniyor?
Biliyor ya, biliyor, temizlemiş.
Ya, dili temizlemedim ama öğrenirim yani. Bir kere videosunu izlesem çözerim.
Derisi var onun.
Diğer bütün balıkları yapıyorum da dili ilk defa yapacağım. Teşekkürler.
Rica ederim. İyi bakın kendinize. Afiyet olsun.
Abi 3 tane topan verir misin buradan?
Topan istiyorsun abi.
3 tane.
Böyle iyi mi boyutlar?
İyi.
Böyle. Buraya da olduğu gibi 250 yazın Kadir. Hoş geldin anne. Allah razı olsun.
Abi karidesleri falan temizliyorum. Civcivleri
Ne yapacaksın? Izgara mı, tava mı?
Ha.
Bakıyorum. Bak bunlar kefal, topan bunlar. Ama bu en iyi cinsi. Şunlar kapalı balık bak, lidaki, çıpranın ufağı. Bunlar da aynı lidaki. Bunlar kaldı şu an. Kefalları ben yemeni tavsiye ederim bak. Boyutları da güzel. Görüyor musun bak böyle. Tam böyle etli yenecek balıklar.
Ne kadar?
Onun kilosu 150 lira. Uygun yani. Fiyatı da uygun.
Bir tarafını göstersem şey yaparım abi.
Ben yemenizi tavsiye ederim abla. Lezzetli güzel bir balık. Bunu her şey yapabilirsin bak. Pilakisini yapabilirsin he.
Yok yok.
Tamam süper. Allah razı olsun, sağ ol. Güle güle ablacığım.
Vallahi biz 200 olur ondandır.
Şu balığı da bir üste çıkarsana o. Şu balığı da. Bunlar kaldı böyle görünmüyor aşağıda.
Dur.
Görüyor ki. Şuraya koyalım da. Karşımdan süpersin Fatih.
Oluyor mu? 4 tane çekebilirim.
4 tane mi istiyorsun? Şu mu? Yetti mi? Kırbaç. Buraya 230 lira yazdım sana. Tamam mı? Kırbaça 230 lira. Ne oğlum? Ne istiyorsan gel al oğlum.
Var dediler, bak o da var abi. İhaleye gelecek. Ben dedim kaç para yazarsan
Abi kolay gelsin. Eyvallah, iyi bak kendine.
Abi görüşürüz. Bol kazanç olsun.
İyi bak kendine.
Sağ olun.
Yarı yarıya bölüşelim.